iki bin yirmi iki yılının ikinci yarısıyla beraber hızlanan emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T için yapılan çalışmaların sonucunu merakla bekliyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olmuş prim ve yıl şartını tamamlamış ancak yaş şartı dolayısıyla emekli olamamış sigortalılar için bir çözüm aranıyor. Bu konuda bir çalışma grubu kurulurken düzenlemenin yıl sonuna kadar tamamlanması da bekleniyor. E Y T'lilerin nasıl emekli edilecekleri ile ilgili değişik formüller üzerinde duruluyor. Öncelikle kapsam belirlenerek kimlerin hak sahibi olduğu ortaya çıkartılacak, daha sonra da hak sahiplerinin hangi şartlarda emekli olacakları ortaya konulacak. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olmasına rağmen henüz primi eksik olanlar, yılını tamamlamamış olanlar ve farklı kurumlarda çalışmaları bulunanlar açısından da yeni değerlendirmeler yapmak gerekiyor. Dolayısıyla E Y T yasasının çıkmasıyla birlikte tüm sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olarak çalışmaya başlayanların aynı anda emekli olmaları diye bir şey söz konusu olmayacak. Dolayısıyla E Y T yasasının çıkmasıyla birlikte tüm sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olarak çalışmaya başlayanların aynı anda emekli olmaları diye bir şey söz konusu olmayacak. E Y T kapsam ve emeklilik şartları bir yandan belirlenirken, emeklilik olduğunda maaş hesabının nasıl olacağı da merak ediliyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olanların yani E Y T'lilerin maaş hesapları üç ayrı dönem olarak yapılıyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olanların yani E Y T'lilerin maaş hesapları üç ayrı dönem olarak yapılıyor. bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin sekiz arasında yapılan ikinci dönemde ise aylık bağlama oranları düşse de büyüme oranı güncellemede kullanılıyor. iki bin sekiz sonrası dönem ise ayrı olarak hesaplanıyor. Burada da büyüme hızının yüzde otuz u alınırken bir önceki yılın enflasyon oranı da maaş hesaplamasında ve güncellemede kullanılıyor. Bu üç dönem için hesaplanan maaşlar toplanarak emeklinin alacağı ücret ortaya çıkartılıyor. Her üç dönemde de farklı aylık bağlama oranları ve güncelleme katsayıları kullanılıyor. E Y T'liler için de emeklilik tarihleri belli olduğunda bu üç dönem için hesaplama yapılacak.